Anneciğim, ödevin için yardım lazımsa önce onu halledelim. Ben sonra kolileri yaparım.
Yok, çok eğlenceli bir ödev zaten. Kendim hallederim.
Ya Damla, ödevin eğlencelisi mi olur? Mantıksız mantıksız konuşma.
Dedi tüm gün telefondaki fotoğrafla konuşan mantıklı çocuk.
Neymiş senin ödevin Pamuğu?
Mesleğini ömrüne adamış başarılı insanlarla röportaj yapmam gerekiyor babacığım.
Harika. Demek ki ödevini annenle yapacaksın yavrum. Kahvaltıdan sonra hemen yapalım.
Sen ömrünü işine değil bu evden taşınmaya adamışsın Aslı'cığım. Bu röportajın başrolü olamazsın sen. En iyisi benimle yap kızım röportajını.
Ha ha hay güleyim bari. Mehmet Ali'cim sen mi ömrünü işine adadın?
Evet. <laughs> Nesi komik bunun acaba? Nesi komik? Ben ömrünü size ve işine adamış bir adamım. İşte ben böyle bir babayım.
Mehmet Ali'cim sen ömrünü ne işine ne de ailene adadın. Sen ömrünü annene adadın, annene. Şu annene adadığın ömrün bir kısmını işine adasaydın Nobel almıştın şimdi, Nobel.
<laughs> Ne yaptın, ne ettin? Yine konuyu anneme getirdin Aslı. Vallahi tebrikler, billahi. Annenizi alkışlayın çocuklar. Yine ya anlamıyorum, nasıl getiriyorsun buraya bu konuyu? Vallahi anlamıyorum ben ya.
Bir dakika, bir dakika, ne yapsaydım? Yani Nobel'e mi getirseydim? Benim bir şey yapmama gerek yok. Konu kendiliğinden oraya geliyor zaten. Sorun yok.
Gelemeyecek artık Aslı, mutlu olabilirsin.
Ben zaten çok mutluyum Mehmet Ali. Çünkü gelemeyeceği bir yere taşınıyoruz.
Ya senin bu taşınma merakın yüzünden ailemizin iştahı kesildi. Bak şu kızcağız ağzına bir tek lokma koymadı. Yani durup dururken ağlama krizlerine giriyor. Depresyona girdi kız senin yüzünden ya.
Yok baba, onunla alakası yok.
Neyle alakası var?
Boş ver.
Bak ailemizin sadece iştahını değil, iletişimini de kesti senin bu taşınma merakın. Çocuklarımızın resmen psikolojileri bozuldu, psikolojileri.
Yeni evimizde ailece yepyeni bir başlangıç yapacağız. Bakın hepimize iyi gelecek, merak etmeyin. Şu Great Reset dedikleri şeyden yapıyoruz. Aç kapa, fabrika ayarlarımıza dönüyoruz. Fabrika ayarlarımıza.
Tamam Arife, tamam. Taşınmayacaklar. Mehmet Ali ikna etmiş. Kızcağız eskileri ayırıyormuş.
Ayol o ne eskisini ne yenisini bilmez o kız, bilmez. Ay. Ben bir gidip bakayım mı yukarıya acaba?
<laughs> Yardım bahanesine sığınma Arife. Meraktan çatladığını herkes biliyor.
Merak mı? Aa! O kadar uzak bir kelime ki o bana. Ben yukarıya hiçbir zaman meraktan çıkmam Kerami. Yardım etmek için çıkarım. Ha istesem hiç çıkmam.
Var mısın bir iddiasına? Çıkmadan duramazsın.
<laughs> Aklıma bile gelmez. İstesem var ya aylarca çıkmam.
Var mısın bir iddiasına? Kaybeden okkalı bir Türk kahvesi yapacak.
Varım. Sen de bu vesileyle Türk kahvesi pişirmeyi öğrenirsin. Hadi kalk.
Ben Hipokrat yeminine bağlı bir doktorum.
Hayır, sen annene bağlı bir insansın Mehmet Ali.
Boşuna tartışmayın. Ben ödevimi dedemle yapacağım. Hem öğretmenimiz anne ya da babanızla yapmayın dedi. Sonra da online derslerim var zaten.
Tamam o zaman deden iyi fikir, evet.
Tamamdır o zaman, hadi bakalım herkes işinin dersinin başına. Yağmur, yanına yiyecek bir şeyler al bari.
Yok anne, hiç canım çekmiyor. Baba biz bugün ayrı ayrı gitsek olur mu? Benim bir işim var, kliniğe uğramadan halletmem gerek.
Tamam yavrum.
Canım benim geçecek biliyorsun değil mi?
İnşallah anneciğim.
Oğlum, sizin dersler online değil mi?
Yok babacığım, bir sınava hazırlanıyoruz. Bizimkiler yüz yüze.
İyi o zaman, hadi paşam derse geç kalacaksın.
Evin veliahtı evden ayrılıyor. Hünkârım, validem, lütfen tartışmayın. Zira siz mutlu olursanız biz de ziyadesiyle mutlu oluruz. Neyse, Lalam beni bekler. Ben mektebe doğru yola koyulayım.
Bu ergenlik abime hiç yaramadı.
Aslı biz ne yaparsak yapalım bu çocukla aramızdaki kuşak farkı sorununu bir türlü çözemiyoruz ya. Ve fark giderek açılıyor. Taşınırsak daha da açılacak.
Ali niye böyle konuştu ben anlamadım. Nesi var?
Abim okulda bir kıza aşık oldu. Kız da Hürrem Sultan hayranı. Okuldaki herkes Hürrem diyor. Abim de bütün gece tarihi filmler izledi.
Oğulcan aşık mı olmuş?
Aslı Hanım, Aslı Hanım, hanım, hanım. Aklınız fikriniz taşınmakta. Tabii çocuğunuzun bu tip durumlarından da bir habersiniz yani.
Ay nasıl yani, sen biliyor muydun Oğulcan'ın aşık olduğunu?
Tabii biliyordum.
He he Mehmet Ali, he he. İnandım ben de.
Tamam bilmiyordum ama hissetmiştim. Bu aralar farklı bakıyor çocuk böyle melun melun, içli içli. Taşınma meselesi çocuğun psikolojisini bozdu.
Baba bırak Allah aşkına ya. Senin gözünün bizi gördüğü mü var? Abim seninle konuşmaya çalıştı ama dinlemedin. Annemin yeni bulduğu eve bile bakmadın.
Ama Damlacığım yani aşk olsun ben sizi ne zaman boşladım kızım? Biz bu ev meselesini de annenle şimdi oturup enine boynuna tartışacağız zaten.
Tamam Damlacığım, hadi bakalım. Sen git şu röportajın sorularını çıkar.
Ben sizi rahat bırakayım da siz de rahat rahat tartışın.
Aa, ne tartışması değil mi Mehmet Ali?
Tabii canım sen bizim annenle tartıştığımızı ne zaman gördün kızım?
Ah.
Arife ne oluyor öyle fırt o tarafa fırt bu tarafa ne dolaşıyorsun ya?
Yo, ben dolaşmıyorum.
Aklın hep yukarıda değil mi? Zor tutuyorsun kendini.
<laughs> Ne alakası var şimdi Allah aşkına? Ben ayaklarım açılsın diye yürüyorum. Doktorum 10.000 adım günde at dedi, onun için öyle dolaşıyorum yani. Sen söylemesen yukarıda ne olup bittiği benim aklıma bile gelmez. Bak, sesi sen de duydun değil mi Kerami? Yukarıda bir şeyler oluyor kesin. Ama bu benim hiç umurumda değil artık. Ne yaparlarsa yapsınlar.
Aklın hep yukarıda değil mi? Hadi yap şu kahveyi de işi tatlıya bağlayalım. Aa, bizim evin önüne kamyon mu yanaşıyor ya?
Ne? Kamyon mu dedin? Ah işte, işte geldiler. Bana bak adam. Sen benimle uğraşma sakın. Benim derdim bana yetiyor.
Ay. Hadi bakalım, az laf çok iş Mehmet Ali.
Aslıcığım bir dakika dur bir konuşalım. Bulduğun evin bu evden ne farkı var? Ayrıca buradan güzel ev mi var? Bak her şeyini yeni yaptırdık buranın ya.
Yeni evimiz mükemmel bir ev Mehmet Ali'ciğim, daha güzeli yok.
Nasıl yok? Kaç oda? Bahçeli mi? Manzaralı mı? Ya bu evde olmayıp da o evde olan ne var?
Aksine hayatım, bu evde olup o evde olmayan bir şey var. O yüzden mükemmel bir ev. Annen yok o evde.
Aslıcığım peki bu nerede bu ev?
Ay, annenin gelemeyeceği kadar uzak bir yerde Mehmet Ali.
Anne, baba, ben çıkıyorum.
Tamam kızım.
Hadi kızım görüşürüz.
Çok merak ediyorum vallahi. Yukarıda ne oluyor acaba?
Boş konuşuyorsun Kerami, boş. Yukarıda ne olup bitti benim umurumda değil. Sen aklınca benim merakımı cezbedip beni zorla yukarıya çıkarmaya çalışıyorsun ama yemem. Kalk, kahveyi sen pişiriyorsun. Kalk. Ay canım gelmiş bak.
Babaanneciğim, bir ödevim için yardımınıza ihtiyacım var. Kendini mesleğine adamış biriyle röportaj yapmam lazım.
Ben bunu çok isterdim ama biraz işim var benim. Sen dedenle yap o işi, hadi çocuğum benim.
Sor bakayım.
Ya Aslı böyle apar topar ev mi tutulur ya? Bir gidip beraber gezseydik, görseydik, bir içimize sinseydi. Kaç yıllık evliyiz biz? Hastalıkta, sağlıkta, iyi günde, kötü günde, taşınırken, otururken birbirimize destek olacağız diye söz vermedik mi?
Verdik.
Neden benim fikrim alınmıyor o zaman bu konuda?
Senin fikrine 24 sene aldım ben hayatım. Şimdi de sen benim fikrimi alacaksın. Yani şöyle düşün, ben sana ömrümden 24 sene verdim. Şimdi de sen bana 24 sene vereceksin. Ödeşeceğiz.
Bari 25 yıl üzerinden yapsaydık.
Maalesef olamıyor çünkü 24 benim uğurlu sayım.
Ama böyle olmaz ki ya. Yani yaşayacağım yeri ben içime sindirmek isterim. Bu benim en doğal hakkım. Mesela bu ev o kadar içime siniyor ki yani ev alıp alıp içime sokasım geliyor. Canım evim.
Bak bir şey söyleyeceğim. Yeni evde mesela benim inanılmaz içime siniyor. Yani bütün beklentilerimi karşılıyor. Bir ev düşün, içinde annen yok ve gelme ihtimali de yok. Bir insan bir evden daha ne ister ki?
Nasıl yani biz annemlerle görüşemeyecek miyiz?
Hayatım görüşeceğiz tabii, arada sırada uğrayacağız buraya. Yani şöyle düşün, diğer insanlar analarını babalarını ne sıklıkta görüyorsa biz de öyle. Sevin hayatım sevin, diğer insanlar gibi oluyoruz.
Ya hayatım yani ben acele etme derim. Ya biraz daha düşünelim biz bu konuyu.
Ay ne düşünmesi hayatım. Düşünme aşamasını geçtik, uygulama aşamasındayız şu an. Bak bugün emlakçı gelecek, kontratı getirecek, imzalayacak. Ok yaydan çıktı artık Mehmet Ali. Bir haftaya kalmadan taşınıyoruz buradan.